Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa on ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ilahi adalet yerini bulacak mı? Beklenen karma gelecek mi? Artık ne derseniz deyin. Böyle bir açılım yapacağız. Üç farklı objemiz var. Şöyle bir devemiz var arkadaşlar. Şöyle. Bunu ben bir sileyim mi acaba? Bir silsem sanki daha iyi olacak. Evet, böyle bir devemiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kaplumbağamız var. Şöyle göstereyim. Ve şöyle bir filimiz var arkadaşlar. Tatlış bir fil. Evet, bunlardan bir tanesini seçerseniz ilahi adalet yerini bulacak mı, bulmayacak mı göreceğiz bakalım. Evet, ben seçtiğinizi varsayıyorum. Ve şu kaplumbağadan başlıyorum. Bakalım ilahi adalet yerini bulacak mı arkadaşlar? Ektiğini biçecek mi? Size yaptıklarının ceremesini çekecek mi? Hmm. Evet, ilginç bir bakalım neler olacak, neler bitecek. Oo. Oo, çok üzgün, çok pişman bir insan var ve çok kararsız arkadaşlar, çok kararsız. Ah, ilişkide çevrenin etkisi çok fazla olmuş ve bütün umutları sönmüş yani. Hayatıyla ilgili bütün umutları sönmüş. Yanlış seçimler yaptığının farkında, yanlış şeyler yaptığının farkında arkadaşlar. Hatıralara böyle ve geçmişe böyle sarılıyor. Onlarla özlem gidermeye çalışıyor ama ne yaparsa yapsın bu üzüntü bir türlü, bu umutsuzluk, umutsuzluk da çok fazla arkadaşlar, bir türlü Bunun önüne geçemiyor. Şimdi parasal yönden herhangi bir e, sıkıntısı yok. Onunla ilgili herhangi bir karma çalışmamış. Parayla ilgili e, gayet e, durumu e, güzel. Ama ama duygular yönünden, ilişkiler yönünden, arkadaşlıklar yönünden, arkadaşlıkları da bozulmuş arkadaşlar. E, çünkü e, çevresinin etkisi çok fazla. Onun hayatında çevresinin etkisi çok fazla. Sevdiğine karışıyorlar, giydiğine karışıyorlar, arkadaşlarına karışıyorlar, ona karışıyorlar, buna karışıyorlar, her şeye karışıyorlar. Şu anda bir yol ayrımında. Şöyle bir bakalım. Evet, farkında yani. Çok yanlış seçimler yaptığının farkında. Ve ondan intikam almak isteyen ya da e, çevresinden intikam almak isteyen bir durumu var. Ya ondan bir takım insanlar intikam almak istiyor ya da o çevresindeki bazı insanlardan intikam almak istiyor arkadaşlar. Şurada bir yol ayrımına gelmiş. Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Ya oturduğum yerde oturacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Böyle kendi kendime egomla baş başa mutlu bir şekilde yaşayacağım. Ya da mutluluk için gerçekten bir şeyler yapacağım diyor. Ve şurada da gördüğümüz üzere geçmişe büyük bir özlem var. Çünkü çok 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 yanlış seçimler yaptım diyor. Karmayı yaşıyor mu arkadaşlar? Karmayı arkadaşlar yönünden yaşıyor, duygular yönünden yaşıyor, hatalar olduğunu görüyor, onları onlarla ilgili üzüntüler yaşıyor ve çok böyle kararsızlıklar yaşıyor, kendi içinde ikilemler yaşıyor, bir şeye karar veriyor, sonra vazgeçiyor, sonra daha ufak bir adım atmaya çalışıyor. Böyle saçma sapan bir durumda kendisi. Yani hak ettiyse bir şey diyemeyeceğim tabii. Hak etme, <laughs> hak etmediyse <laughs> kolaylıklar diliyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kaplumbağamız vardı. Açılımı bu şekildeydi. Şöyle, şöyle küçük bir filimiz vardı arkadaşlar. Bakalım bize ne anlatacak burada. Küçük filimiz neler söyleyecek bize, neler anlatacak. İlahi adalet yerini bulacak mı diyoruz arkadaşlar. Ektiğini biçecek mi diyoruz? Bakalım.
İlahi adalet yerini bulacak mı? Aa, adalet istiyor. <laughs> Oo, çok büyük bir özlem var. Oo, aşk istiyor arkadaşlar. Eylem hazırlığında. Evet, pişmanlıkları var ama ve lakin dur bakalım. Adalet istiyor arkadaşlar. Çok ilginç. Adaletsizlik yapıldığını düşünüyor. Hmm, adaletsizlik yapana adaletsizlik yapılmış arkadaşlar. <laughs> Böyle bir durum var. Hmm. Evet. Şimdi bu kişinin şöyle heybetli bir zafer kazanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Fakat bununla ilgili ne yapacağını tam olarak kestirebilmiş değil, önünü göremiyor. E, mutluluk istiyor ama bir kapana kısılmışlık var. Yani eylem istiyor, tazelenme istiyor, yenilik istiyor, adalet istiyor, istiyor da istiyor, her şeyi istiyor. Ama çok nakis, paylaşmak istemeyen hiçbir şeyi. Ne bileyim, parasını da paylaşmak istemeyen, arkadaşlarını da paylaşmak istemeyen, böyle duygularını da paylaşmak istemeyen nakis bir yapısı var arkadaşlar. E, fakat bu çok fazla nazara geliyor. Onu da söyleyeyim size. <clears throat> Yıldız biraz düşük olabilir bu kişinin. E, bir özlem var. Kimi özlüyor bu arkadaşlar? Sizi mi özlüyor? Başkasını mı özlüyor? Ne yapıyor? Ay, çok üzüntülü. Evet, haberleşme olmayan birisini özlüyor. Uzun zamandır beklediği, e, üzüldüğü, haberleşme olmayan ve onunla geçmişte bir şeyler paylaştığı, hayatını paylaştığı birisini çok fazla özlüyor arkadaşlar. Bir eylem hazırlığı var. İstiyor ama yapamıyor. Yani böyle bir e, sanki kapana kısılmış. Hiçbir şey sanki yapamıyor. Yapmak istiyor ama. Hani böyle yola çıkıyor gibi oluyor. Ondan sonra bir şey oluyor, bir şey oluyor. Ee, ve bir anda her şey tersine dönüyor arkadaşlar. Peki var mı bir şey? Yapacak mı bir eylem size karşı? Ya da işte şurada dediğim uzun soluklu bir ilişki, uzun süredir görüşmediğiniz, iletişim kurmadığınız e, ve onu üzecek ilişki sizinki mi acaba? Eğer öyleyse evet yazar mısınız? Mersi.
Var mı? Yok. Hmm. Dur bakalım. Biraz toparlansın. Bir hareket gelecek gibi arkadaşlar. Biraz toparlanması gerekiyor. Biraz toparlanınca size doğru ya da artık buradaki kimse, söylediğim kriterlere kim uyuyorsa arkadaşlar, ona doğru bir yolculuk var. Evet, ilahi adalet yerini bulmuş mu arkadaşlar? İşte dinlediniz. Bence bulmuş. Sizce bulmuş mu? Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basın lütfen. Böyle bir filimiz vardı. Filimizin kafasını <laughs> gösterelim. Evet. Şöyle bir devemiz var. Bakalım, soralım. İlahi adalet yerini bulacak mı diyoruz bakalım. İlahi adalet yerini bulacak mı diyoruz. Haydi bakalım. İlahi adalet yerini bulacak mı? Hmm. Oo. Yani şöyle söyleyeyim size. Tam böyle hedefine yaklaştığını zannettiği şeylerde hep hüsrana uğruyor. Bunu söyleyeyim size. Şimdi diyeceksiniz ki ne o falan. Yani aşk olsun, ilişki olsun, para olsun, kariyer olsun, tam böyle artık tamam oldu bu iş dediği anda bir anda hüsrana uğruyor. Büyük acılar çekiyor. Dengesini kurmaya çalışıyor ama çok güçsüz ve gerçekten şu anda pek de umut veri, umut vaat etmiyor arkadaşlar. Pek umut vaat etmiyor. Gerçekten çok üzgün. Gerçekten ne yaptığını bilmiyor. Bocalıyor. İşte böyle hep kursağında kalıyor sevinci. Belki size aynı şeyi yaptı. Eğer bu bana da öyle bir şey yaptı <clears throat> diyorsanız bu ilahi adaleti yaşıyor sizin sayenizde. Böyle hevesi kursağında, öyle önüne bakıyor. Bir şey de yapamıyor. Bakalım şöyle bir neler çıkacak daha. Evet. Yanlışlar yapmış. Gene mi yol ayrımı? Allah Allah. Evet. Çok mücadele edersin sen. Ha, evet. Oho. Yani ben, ben ne diyeyim artık burada?
Ne yaptığının farkında. Ne yaptığının farkında. Bunun, bunları neden yaşadığının farkında. Bu çok önemli arkadaşlar. Hani ben bunları neden yaşıyorum? İşte sebebini bildiği şeyleri yaşıyor arkadaşlar. Ee, bir zamanlar sizin de e, bazı sevinçlerinizi, bazı şeylerinizi kursağınızda bırakmış. Yani tam böyle tamamlanmaya çok az bir şey kalmışken e, sizi gerçekten çok üzmüş. Şimdi o defahatla sürekli aynı şeyi yaşıyor. Yani nasıl bir beddua ettiniz bilmiyorum ama gerçekten çok güçsüz. Ee, gerçekten e, mücadele etmek istiyor ama edemiyor. Çünkü çok kötü. Sırtından da bıçaklamışlar bunu. İhanet de etmişler. Öyle de bir durum var. Maddi olarak zaten e, problemli. Yani dengeye gelmeye çalışıyor, bir türlü gelemiyor. Üzgün, kederli, elemli. Yani şuraya kart seçeceğim arkadaşlar. <clears throat> Yol ayrımında ne var? Şimdi şöyle bir şey var. Aşk ve iş. İkisi de ters gitmiş. İkisi de berbat. Ee, ama hani sanki aşkı daha çabuk düzeltebilirim. Sanki bazı şeyleri daha güzel, daha çabuk toparlayabilirim şeklinde bir durumu var. Hani duygusal yönden güçlenirsem e, ben iş konusunda da e, bir şeyler yaparım diye düşünüyor. İşte o kısımda biraz böyle bocalıyor. İş e, konusuna mı önem versin, aşk konusuna mı önem versin? Bu konuda biraz bocalıyor. Ama e, şeye, aşk konusuna daha iyimser, daha ılımlı bakıyor. E, bu siz misiniz değil misiniz bilmiyorum arkadaşlar ama böyle bir e, durum var. Evet. Umarım her şeyi istediğiniz, sevdiğiniz ve arzu ettiğiniz gibi olur arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Yarın görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden daha güzel olsun diyorum ve hoşça kalın.